Bismillahirrahmanirrahim. Hewar Xwedê û Pêxember. Çevge hesad û bexîla bêtin der hewar Xwedê û Nebiye. Pêxember û Ishabiye wî ye. Bugün Kasım'ın 11'i Cuma günü sizin için niyet etmişiz ve niyet ediyoruz. Allah'ın izniyle tüm nazar, niyaz ne kötülük varsa üstünüzden kaldırmayı niyet ediyoruz. Kurşunuzu dökeceğiz. Kim söylemişse hepinizin ismi burada yazılı ve koyuyoruz. Buraya kim söylüyor? Ekleme ekleme yapıyorum. Kaç sayfa olmuş? Hepsi üst üste böyle herkes için niyet etmişiz ve Allah'ın izniyle kurşunumuzu dökmeye. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi şifasını bulun. Ya Rabbi sağlık, mutluluk geleceğiniz en güzel yönde bol kazanç, sağlık ve mutluluk ve isteyen kişiler, kavuşmak isteyen kişiler, birbirini seven kişileri Allah kavuştursun ve borçlu olanlar eda olsun ve para kazanmak isteyenlere Rabbim para kazandırsın ve bol kazanç ve mutluluk ve sağlık ve hasta olanlara Allah onlara şifa versin ve bütün dileklerimin içinden, dualarımın içinden olun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gaziki İza vekebe min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasadın. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vesvasi nasi ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebet yede ehbi lehbi ve tebet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe seyesla naran zaten lehebi ve emeratu hamaleten atabi fi ciddiha hablu min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vesvasi nasi ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yede ehbi lehbi ve tebbet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe seyesla naran zaten lehebi ve emeratu hamaleten hatabi. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyte nase yedhulune fi dinillahi efvace fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvâben. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim kim söylemişse söylememişse kim dinliyorsan onun olsun. Tüm nazar, niyaz, kötülük onlardan Allah böyle korusun ya Rabbi, uzaklaştırsın. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezi yet'amehu min cu'i amenehu min gavfi. Arkadaşlar kurşunumu getireceğim, kusura bakmayın. Tek başımayım. Ya şimdi çocuklar sabah erkenden yatıyorlar. Onun için tek başıma dökmeye çalışacağım. Umarım tek başıma becereceğim inşallah. Ben sizin için ateştedir benim kurşunum. Bismillahirrahmanirrahim. Hawar Xwedê û Pêxember çevge hesed û bexîla bêtin de hawar Xwedê û Nebiye Pêxember û Ashab-ı tüm söylemiş söylememiş kişilerin nazar ne varsa Allah onların üstünden kaldırmayı niyet ediyorum ve niyet ettik Allah'ın izniyle onların üstünden kaldırdık ve çok da güzel patladı maşallah. Güzel oldu da görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldara avêtin se feqîr û jara feqîr û jara efandin cefandin avêtin gurba ve xulama. Kera fera ve cena beravet ketikîre kera ve vezelqandin nîskûnûkê xwe tevlev kirin. Tüm dünyanın kötülükleri Allah'ın izniyle üstünüzden kaldırdık ve niyet ettik. İzleyen kişilere, dinleyen kişilere herkese gelsin, şifasını bulsun, şansını bulsun. Sevdiğin kişi, gittiğin kişi geri gelsin. Şanslar, nazar, niyaz, ne kötülük varsa üstünüzden kaldırdık, sizden uzaklaştırdık. Allah'ın izniyle şifasını ve mutluluğunu kavuşun ve olun Rabbimden diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İzleyin, görün, şifasını bulun. Üç defa her tarafı gezdirin. Bütün banyolarınıza kadar, kapı dışına kadar çok şifa olur. Çok size iyi gelecek. Allah'ın izniyle kim söylüyorsa isimlerini yazıyorum. Bir sürü sayfadır görüyorsunuz. Buradan hepiniz için niyet ettik ve niyet ediyoruz.